Bu da kapalı.
Salim.
Abi sıkıntı var.
Nedir abi?
Ne oluyor Medet?
Abim,
Hayırdır? Ne var mahallede, buna gerginlik?
kahvede bir şey var ama anlamadım. Yarım saattir kapısı kapalı. İçeri giren yok, dışarı çıkan yok. Bir durum var. Geleyim mi?
Şşş. Lan teke, bak bakayım hele buraya.
Teke değil, keçi ya.
Bana bak, ne oluyor içeride?
Sana ne lan?
Sana ne tuyu? Ben seninle konuşmuyorum, Litçi berber. Onunla konuşuyorum.
O seninle konuşmuyor oğlum, işine bak.
Tövbe tövbe.
Abi 3 saatten aşağı gelemeyiz diyorlar. Ta Karadeniz'delermiş.
Muhittin abi. Ne oluyorsa söylesenize ya, delirtmeyin adamı.
3 tane Kamil içeride İdris'e çökmüş. Para istiyorlar, gelmezse sıkacağız diyorlarmış.
Ne parası?
Ya İdris birkaç koli gezen tavuk yumurtası almıştı, onun parasını istiyorlar. Lan ne parası olacak işte, alışveriş.
Bana bak, buranın başka girişi var mı?
Baba müdahale etmeyin dedi.
Ya onun için sen karışma hadi.
Hı? Tamam oğlum, tamam. Yok, sıkıntı yok. Oturuyoruz arkadaşlarla. Bir şey yok. Hadi. Ben bu para meselesini anlamadım oğlum bir tek. Benim adamlarım sizinkilerin yanına gitmişler. Konuşmuş, anlaşmışlar. Fakat sizinkiler depoya hapsetmeye kalkmışlar. Benimkiler. Onlar da çıkmış teker teker avlamışlar. Mesele kapanmış yani. Problem yok.
Ne demek şimdi bu?
Güvendiğin dağlara karlar yağmış lan. Şimdi şöyle yapıyoruz. Siz emanetleri yavaşça indiriyorsunuz.
Ben size kapıyı açıyorum. Arabanıza bindiriyorum sizi. Burnunuz bile kanamıyor. Nasıl? Hadi.
Oğlunu ara. 1 milyon getirecek seni canlı bulmak istiyorsa.
Tamam oğlum, ararız da. Sen bir sakin ol. Ben arar söylerim ama verir mi bilmem 1 milyon. Ben olsam bana 1 milyon vermem. Nihayetinde yaşlı bir adamım oğlum, niye vereyim lan?
Sen ara söyle, bizim acelemiz yok.
Pide de söyleyeyim mi? Kuşbaşılı. Yer misiniz?
Abi, bu işin içinde bir iş var.
Ne?
Ne bileyim abi. Burnuma pis pis kokular geliyor.
O nereden çıktı Medet?
Kendi oğulları nerede abi?
Benim paranoiklerimi azdırma şimdi Medet, hadi.
Geleyim mi?
Kahvenin bir kapısı daha var.